Selam sevgili ikizler burçları. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz ve tabii ki yükselen ikizler olan arkadaşlarım, siz de hoş geldiniz. Ee, sizler için tarot açılımı yapacağız bugün. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek sizlere. Şimdi arkadaşlar sizden özellikle istediğim çok detaylı bir şekilde niyetlenmeniz veya sorularınızı sormanız. İçinizden söyleyin, şu nasıl olacak, bu nasıl olacak gibi sorabilirsiniz ya da daha detaylandırarak yarın böyle böyle bir yere gidecektim, saat şu civarlarda benim karşıma bir engel çıkacak mı? Veya o gittiğim yerle alakalı kartların bana mesajları neler gibisinden ee, daha detaylı şekilde sorabilirsiniz. Öyle olursa çok daha iyi olur. Ne kadar net sorular sorarsak veya bir şeye ne kadar net aslında niyet edersek bu noktada kartlarımız da bizlere o kadar net cevaplar verir. Şöyle bir parayla başlayalım arkadaşlar. Maddi anlamda kartlarımızın bizlere mesajları nelermiş? Önce bir onları görelim. Ondan sonrasında e, iş, eğitim, par- paraya bakıyoruz <laughs> zaten. İş, eğitim. Ondan sonrasında da aşkla devam edeceğiz. Elimden geldiği kadarıyla ayrıntılı yapacağım ve sizin düşündüğünüz soruları tahmin etmeye çalışarak kartlarımızın verdiği cevapları sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk üç kartımıza baktığımızda şimdi para durumumuzda bayağı güzel, e, kuvvetli bir kısmet akışının olacağı görünüyor aslında. Ancak burada diyor ki e, güzel bir para akışı olacak, çok güzel bir noktaya erişeceksin ama o noktaya erişene kadar birazcık çalkantılı geçebilir durumlar. Yani maddi anlamda e, gelen para aslında geldiği gibi gidebilir. Öyle bir dönemde, bir süreçte olabiliriz ama sonrasında e, ciddi anlamda bir rahatlığa ulaşıyoruz. Maddi anlamda bir sıkıntımızın kalmadığını, aksine çok bolluk refah içerisinde olacağımızı görüyorum. Sadece birazcık böyle dalgalı bir süreç sizin için ama yolun engebeli olması sizin isteğinize ulaşmanıza asla engel değil. Sadece birazcık daha uğraştırır. E, maddi durumunuzda büyük rahatlamalar olacak diyor önümüzdeki hafta arkadaşlar. Devam edelim. İşle bakalım, kariyerle alakalı, eğitimle alakalı da bakacağız yine aynı şekilde. Kariyer ve eğitim yorumunu birlikte yapacağım. Okuyanlar veya herhangi bir konuda eğitim alanlar eğitime niyetlensinler. Çalışanlar da kariyere niyetlensinler veya çalışan herhangi bir insanın kariyerine, ya çalışmak istiyorum, ileride çalışsam nasıl olur gibi gibi size kalmış, dediğim gibi nasıl niyetlenirseniz özgürsünüz. Ee, ben zaten kartlarımızın verdiği bütün mesajları sizlere söyleyeceğim. Şimdi çok zorlu bir süreç bizi bekliyor aslında arkadaşlar ama problem ne biliyor musunuz? Eğer bir şeyler ters giderse problem sizin korkularınız olmuş olacak. Sizin korktuğunuz şeyler yüzünden E, o problem başınıza gelmiş olacak. O kadar fazla dillendiriyorsunuz ve bilinçaltınızdaki korkular sizin gözlerinizi kapatıyor ki bir şeyin güzel olabilme ihtimalini asla e, hani ihtimal olarak bakmıyorsunuz. Diyorsunuz zaten ben şanssızım, zaten kesin kötü olur, zaten e, ne bileyim bir problem çıkar falan falan. Yani işle alakalı da eğitimle alakalı da gerçekten çok e, büyük sorumluluklar alıyorsunuz. Birçok sorumluluğu da yerine getirebilecek potansiyele sahipsiniz. Bakın bunu kartlarımız diyor yani. Ne kadar inanıyorsanız artık tarotların, e, ne kadar güveniyorsanız yani tarot kartlarının mesajına. E, bu noktada hani dediğim gibi güveniniz varsa, tarot kartlarına inancınız varsa arkadaşlar, bu noktada bu dediğime de aslında güvenmelisiniz. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Tabii ki de fal için gelecekle alakalı her şeyi bilir gibi bir şey söyleyemeyiz. Bu noktada e, sadece size gelecek mesajlar aslında sizin e, bilinçaltınızdaki şeylerin resimlenmiş hali olarak düşünebilirsiniz. Ve ben burada sizi tanıyarak aslında size tavsiye vermeye çalışıyorum. Hem kartların yardımıyla hem kendi altıncı hissimle. Yani burada diyor ki e, sürekli kötüyü çağıra çağıra kötü olacak, kötü olacak, kötü olacak, sonra kötüye gidiyor işler. O yüzden böyle yapmamalısın. En son ana kadar mutlaka kendine güvenmelisin. Bak en son dakikaya kadar bir ödev mi teslim edeceksin veya bir iş mi yapacaksın? Son ana kadar kendine güven lütfen. Bir şeyleri boş verme, aman ne olacaksa olsun deme. Zaten çok büyük e, dediğim gibi sorumlulukların altından kalkabilecek bir potansiyelin var. Çok güçlü görünüyorsun ama önemli olan bu gücü kullanabilmek. Bilinçaltındaki korkular senin kendi gücünden daha e, güçlü değiller. Sen onlardan daha güçlüsün. E, sen onları bitirebilecek bir potansiyele sahipsin. O yüzden korkularını bir kenara bırak. Bir yerden başla. Kariyer anlamında da eğitim anlamında da bu şekilde arkadaşlar. Falımızın yorumu. Şimdi devam edelim. Aşka geçelim. Birazcık duygusal konulardan bahsedelim. Hiç ilişkim yok, hoşlandığım kimse yok. Ne olacak? Beni neler bekliyor diyenler için. Sizler için kısmet açık arkadaşlar aslında. Ama sanki siz e, şu anda çok fazla kimseye pas vermiyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda ilginizi çeken özellikle iki kişi olacak. Bakın hem yıldız geldi hem aziz kartı geldi. Onları değerlendirmeye alacağınız e, görünüyor. Şu an o kişilerin isimlerini vesaire bilmediğim için hani şu kişiyle olacaksınız, bu kişiyle olacaksınız vesaire diyemiyorum. E, ama e, iki tane kısmetiniz var. İkisini değerlendirmeye alacağınız görünüyor önümüzdeki günlerde.
Bunun dışında aklımdaki kişi mesaj atacak mı diyenler için aklımdaki kişi veya adım atacak mı? Sizler için arkadaşlar bir adım söz konusu ama bu adım size biraz geç gelebilir. E, bu noktada aslında sizin yapmanız gereken şey hem nazlı davranmak, böyle çok istemiyormuş gibi, hem de zaman zaman istiyormuş gibi davranmak. Bir tık dengesizlik yapmak sizin için hayırlı olacak diyor kartlarımız arkadaşlar. Onun dışında ilişkim var, İlişkim nasıl olacak, nasıl devam edecek diyenler için arkadaşlar sizler ya ilişkinizde yeni bir dönem başlattınız ya ayrılıp barıştınız ee, ya da dediğim gibi ilişkinizde bir yenilik oldu, yaşandı ya da yaşanacak inşallah. Çok da güzel bir yol görünüyor. Aslında ilişkinizin güzel devam edeceğini, birbirinize çok heyecanlı zamanlar yaşayacağınızı, aranızdaki aşkın kuvvetleneceğini gösteriyor kartlarımız. Ee, bu özellikle e, bir teklif gelecek olabilir size arkadaşlar, karşı taraftan bir evlenme teklifi e, veya ne bileyim hadi artık sözlenelim, nişanlanalım gibi bir durum da söz konusu olabilir. E, ya da mesela yeni bir ev satın alalım gibi de olabilir, özellikle evliler için. Yani bir yenilik var ve bu yolda arkadaşlar kartlarımızın uyarısını da söylemek istiyorum sizlere. Bu yolda, ilişkinizle alakalı bu yolda diyor ki hislerine güven. Hislerin seni her zaman doğru yere götürecek aslında. İçinde bir ses olacak. Seninle birlikte yolculuk eden aşk hayatın boyunca. Hani ona mutlaka kulak ver. Onun dışında da zaman zaman ya aşk böyledir. Risk almak da gerekir. Bazen üzülme ihtimalini de göz önünde bulundurarak aslında ilerlemek gerekiyor. Ee, korkarak kendini geri çekmen gerekmiyor. Özellikle son zamanlarda partnerinle e, birbirinize böyle ufak ufak küstüyseniz diyebilirim. Ya da e, nasıl söyleyebilirim bunu? Birbirinizi kırdıysanız açıkçası e, karşı tarafın gönlünü almaya çalışmaktan çekinmeyin. Özür dileyin. O da sizden dileyecektir. Çok çok eminim buna. Çünkü kartlarımız aranızda çok güzel bir uyumdan bahsediyor. Çok güzel görünüyor açıkçası. Böyle. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Umarım sorularınıza net yanıtlar verebilmişimdir. Ee, videoda beğenmediğiniz, şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz ne varsa yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Veya şu kısmı anlamadım, hani burada ne demek istediğin gibisinden yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Cevap veririm gördüğüm zaman. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Özel fal için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizin müthiş haberlerini bekliyorum. Görüşmek üzere. Güzel enerji sizinle olsun.